Anime önerin var mı? Valla uzun süredir yeni anime izlemedim. Benim izlediğim ve sevdiğim animeler de artık 10 sene önce bitmiş animeler. O yüzden de güncel bir önerim yok. En son Goblin Slayer ve Demon Slayer'a bakmıştım. Onları da her yıl bir sezon bir sezon beklemek artık beni sıktığı için toplu halde izleyeceğim. Hepsi paylaşılınca. Mesela Bleach'in şeyi çıktı. 1000 yıllık savaş bölümleri çıktı. 3 sezon mu 4 sezon mu? Onu bekledim mesela. Sonra da Amazon Prime'a koymuşlar anasını satayım. Boşu boşuna beklemiş oldum. Daha doğrusu indirmiş oldum. Bakın iyi izleyin, adama counter geldi. Takım yardım etmeye gelmedi. Direkt yerini değiştirdiler. Evet. Ne yapacağım? Benim amacım kuşları dönüp hemen maviyi basmaktı. Şimdi köpekleri döneceğim. Hemen kırmızıya gideceğim. Karşımdaki ya kırmızıyı almış ve kuşlara gelmiş olacak. Ya da kuşları almış ve kırmızıya gitmiş olacak. İki türlü de birini çalacağız yani. Jarvan muhtemelen kuşlarda. Aynen kuşları almış. Tak. Bak. Hayırdır lan? Bak Jarvan'ın ölümünü izleyin arkadaşlar. Buradan da bir dodge. Tak. Kara Asat da alındı. Devam.